Allah Allah, kapı mı kapandı? Bir anneme gidip bir sorayım. Anne, anne.
Efendim kızım?
Anne, bir sanki kapı sesi duydum. Sen mi yaptın onu?
Anneciğim ne kapı sesi? Biz ikimiz varız evde bugün sadece.
Ee, kim var o zaman evimizde?
Nasıl, birisi mi var evimizde bizden başka?
Bilmiyoruz ki.
Bir bakalım dur. Sen kapıyı kilitlemedin mi?
Yoo.
Ben de kilitlemedim. Aşağıda birisi mi var acaba? Bahar, anneciğim korkmaya başladım. Baban da evde yok. Kızım yoksa baban mı geldi? Bize sürpriz mi yaptı? Gel bir bakalım aşağı.
Evet ya, babam geldi.
Kesin baban geldi. Var ya bize sürpriz yaptı.
Arkadaşlar babam bize kışkırtma yapıyor, yüzde yüz.
Evet evet anneciğim, kesin baban geldi. Geç hemen oturma odasına sen bir bak anneciğim.
Eee, babamı koydum. Dur bakayım.
Oturma odasındadır anneciğim baban zaten. Bak oranın ışığı.
Anne burada hiç kimse yok ki.
Nasıl yok anneciğim, saçmalama.
Anne arkamda biri var. Anne arkamda biri
Kim var ya? Ya bu da ne be?
var.
Bahar gördün mü, o da ne öyle?
Ama buraya çıkmış, kendine bakım yapıyor.
Kızım ne bakımı kızım, saçmalama.
Ne yapıyor?
O ne öyle ya? Kızım dede mi o?
Dede.
Elinde sopa var. Bir sürü sakalı var. Ne yapıyor orada?
Anne ama boyu da biraz küçük gibi.
Kızım kamburu mu var onun kocaman, ne yapıyor? Sakallarına mı bakıyor ya?
<laughs>
Sakallarına bakım mı yapıyor? Ne yapıyor bu dede?
Öyle sakallara bakım yapılmaz ki.
Bir ne bileyim anneciğim, ben anlamadım. Gel bir gidip bak.
Hadi bir gidip sorak mı?
Anneciğim bir dur bakalım. Ne yapacak, birazcık izleyelim mi?
Anne ya yabancıysa?
Anneciğim yabancı zaten, tanıyor muyuz biz bu dedeyi? Bahar ben...
Anne oradan oraya nasıl hızlı geçti?
Kızım orada nereye gitmiş?
Ay ışınlandı mı?
Ne ışınlanması? Nerede Bahar?
Burada.
Nerede?
Kendine gene ne yapıyor ya?
Kızım bu dede ne yapıyor? Niye orada oturuyor? Oradan oraya ne ara gitti? Işınlandı mı? Ne yaptı bu ya?
Anne bunun sivri güçlü.
Kızım bir gidip soralım mı? Niye gelmiş evimize? Nasıl girmiş ben bilmiyorum.
Evet ya.
Banu, Bahar hadi girip soralım anneciğim.
Hayır anne durmam ben ya.
Niye sormuyorsun?
Allah. Anne bilmiyorum ya.
Baksana hala orada oturuyor. Derdi ne acaba? Bahar bu tarafa doğru geliyor. Kızım gördü mü bizi? Bahar saklan.
Ay anne, ay.
Bahar saklan şu köşeye. Saklan. Saklan anneciğim, sus.
Anne ben sana dedim.
Anneciğim bu nasıl girmiş evimize? Kimse de yok evde. Bahar o tarafa gidiyor. Yürü biz salona saklanalım, o gelmeden yürü, arkası dönük. Allah cezanı vermesin. Yürü yürü, şimdi duyacak, saklan. Allah seni nasıl ses çıkarttın. Kız oraya saklanılır mı şaşkın? Kızım kalksana, şuraya girelim, burada görüneceğiz diyorum. Şuraya gir. Şuraya gir.
Geç gir.
Hayır görmedi. Seni gördü.
Yok be, beni de görmedi.
Var orada.
Hey, Allah bu tarafa geliyor Bahar. Bahar bu tarafa geliyor. Biz bu dededen nasıl kurtulacağız ya?
Ne işiniz var?
Kız otur. Benim evimde ne işiniz var mı diyor. Vallahi bu dede kafayı yemiş. Bugün akşam akşam buldu başımıza belayı ya.
Neredesiniz?
Bahar bizi arıyor. Dur şu yastığı şöyle yapayım. İnşallah buraya bakmaz.
Galiba yok yanlış duydum.
Sağırsın sen, nasıl duyacaksın yanlış falan. Bahar sağır gibi aynı bu. O sesi duymadıysa anneciğim bu bizi bulamaz. Biz bu dededen kurtulmamın bir planını kurmalıyız anneciğim.
Anam geliyor mu?
Neredesiniz? Bir tane ses mi duydum?
Bizi arıyor. Eyvah, her yeri arıyor. Kız niye attın? Şimdi duyacak bizi. Eyvah.
Kim bağırdı?
Dur ben şu
Dur komşularıma bağırayım. Sizin çocuğunuz mu?
komşularım diyor kızım, vallahi bu dede kafayı yemiş, komşularım diyor. Ne ara komşusu oldu bunun kızım?
Evet ya.
Kızım kaç yıldır biz yaşıyoruz bu evde. Bu ne diyor bu dede ya?
Anam geliyor.
Bahar gel perdenin arkasına. Ses yapma diyorum, vallahi yakalanacağız şimdi. Saklan.
O balıklarım da yem vermiştim şurada.
Balıklarım mı diyor?
Yok.
Kızım polisi arayalım bence biz. Bak baban da evde yok, çok korkuyorum.
Oo tablet çok güzel. Yani tabletle oynasam mı?
Tablet mi oynayayım diyor. Kızım biri bize şaka falan mı yapıyor? Dedeler tabletle oynar mı hiç?
Yok anam geliyor anne.
Tableti bile açamazlar. Yok anneciğim görmedi, biz görmedi. İnşallah görmemiştir ya.
Oh! Karnım çok acıktı ya. Dediğimde şu döpüşüme bir tane yemek yapayım. Neresiydi ya bizim burada?
Karnım acıktı dedi, mutfağa gidiyor baksana. Yürü biz de gidelim kızım, bir şeyimizi falan çalardı, gizlice izleyelim.
Oy.
Anneciğim ya ne yiyecek acaba? Yemeklerimiz vardı. İkimize yaptığım onları falan yerde, aç kalırız vallahi.
Sarma vardı. Anne ben sarmayı çok seviyorum.
Sarmayı yerse var ya mahvolduk Bahar.
Ama yeme.
Yemez inşallah, sarmaya o kadar uğraştık ya. Ne yapıyor? Ne yapıyor anneciğim? Dolabımı açmış kızım, o kadar yaklaşma gel.
Ne var ya burada?
Ne diyor ya o?
Ne var burada? Burada Tuca Tanrımı doyuracaklar bir şeyler yok. Gidip de o tarafa bakayım. Oh, burada ne varmış? Oo. Hemen yiyeyim alıp. Hmm, ben bunları bitiririm. Hmm, çok güzel tadı. Oo, çok güzelmiş tadı. Alayım da şunu salonda yiyeyim.
Kızım koca sarma tenceresini aldı. Koş saklan. Saklan. Bu sefer de şu tarafa saklanalım gel. O taraf ararsa bizi bulamaz en azından. Gel gel gel.
Ben Yaparım.
Geliyor geliyor kızım, saklansana, saklan saklan. Saklan oraya. Yakalanacağız şimdi.
Anne ben de istiyorum.
Ya Bahar şu anda sarma derdinde misin gerçekten ya?
Evet.
Dededen kurtulmamız lazım diyorum. Gizlice evimize girmiş, sarmalarımızı yiyor.
Bilmiyorum.
Uf, kızım ne yapacağız şimdi Bahar?
Bilmiyorum.
Bir şey, aklıma bir fikir geldi bak. Ee, bir şey atalım o tarafa doğru, ses gelsin. Dede korksun.
Anne burada hiçbir şey yok ki.
Belki kaçar. Yastık fırlatalım. Yastık havalanıyor falan sansın, olmaz mı? Ben yastığı fırlatıyorum.
Anam.
Kızım kafasına falan fırlatırsın da akşam akşam ya. Hazır mısın? Arkasına doğru fırlatalım. Bir, iki.
Anne ya. Yandım. Neresi? Anne bu ne be? Kim yaptı? Sormaya başladım.
Kim yaptı mı diyor. Kızım.
Kim yaptı ne var? Oh, geliyor anne geliyor.
Bahar saklan.
Anne bizimle doyuramadım zaten.
Saklan. Ne diyor ya bu? Anlıyor musun ne dediğini?
Hayır. Oo.
Başka dilde mi konuşuyor bu? Anlamıyorum ki ya. Bahar bu tarafa doğru geliyor. Bahar saklan.
Allah!
Aa, dede yakaladı bizi.
Hızlı verdiniz.
Dede, dede ya senin bizim evimizde ne işin? Ay Bahar kaç, Bahar kaç geliyor. Kızım hala dolma derdinde misin? Ne yapıyorsun sen ya? Dede kovalıyor seni Bahar. Ya dede bir dur dede. Aa, nasıl kovalıyor? Dede bir dursan Allah Allah. Bana da vuruyordu ya. Ya dede bir dursana. Elinde sopası var, sopasını var. Allah. Dede ne oluyor? Üstün başın açıldı. Kemerin düştü. Şapka düştü, kel göründü. Ya dede versene şunu. Kızım geliyor bu ya, sürekli bizi kovalıyor. Bahar beni niye yalnız bıraktın dedeyle? Eyvah Bahar. Hain Bahar beni niye burada bıraktın? Kızım bu dede nereden geldi ya? Ya ben bu dedeyi birine benzeteceğim sanki Bahar, sen farkında mısın? Kime benzeteceğim? Aa! Hii! Banu Alya sen miydin kızım?
Geldim.
Sen deli misin? Ne yapıyorsun sen? Sen babanla gitmemiş miydin?
Yo.
Sen bizi kandırmak için böyle bir numara mı yaptın?
Babamla bir oldu.
Babanla bir... Demek ki baban da bir yere saklandı.
Sarma yemek için yaptım.
Sa- Normalde ben size sarma vermiyorum değil mi? Sarma yemek için yaptım diyorsun. Yemedin akşam verince. Sırtına ne koydun kızım sen? Ay inanmıyorum, sırtına bir de yastık koymuş ya. Bahar biz bunlardan çok kötü intikam almalıyız. Kesin bunları babam planladı Bahar.
Evet anne.
Kesin.
Evet anne. Hani en son anne en son biz ona kışkırtma yapmıştık ya.
O baban nerede?
Bunun acısını sizden Banu Alya'yla alacağız demişti.
Doğru söylüyorsun ve aldılar ama görürsün Banu Alya, sen babanla niye birlik oldun? Bize keşke gizliden söyleseydin, biz babanı korkuturduk. Sarmaları da löp löp götürdün.
Yo hep.
Kızım sizin yanaklarınızın buralarına ne oldu böyle turuncu turuncu duruyor?
Havuç yedim.
Havuçtan mı oldu? Allah'ım ya Rabbim, ben de diyorum ne oldu bu kızların yanaklarına diyorum. Arkadaşlar bu videomuzu beğendiyseniz, bu dedenin devamı gelsin diyorsanız kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın.
Abone olmayı.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kardeşim içeride de canım çok sıkıldı. Bari salona gidelim de Aselmira'yı sevelim. Aa! Aa kardeşim Aselmira lavda kalmış. Banu Alya, Aselmira ortada kalmış. Hemen annemize söyleyelim. Koş. Tamam ablacığım. Anne anne.
Ay şurada. Ay ne oldu?
Aselmira lavın ortasında kalmış.
Nasıl lavın ortasında kalmış?
Evet anne. Biz salona gidiyorduk, bir anda lav gördük.
Nasıl lav gördünüz ya?
Evet.
Saçmalamayın. Lavın ne işi var evimizde?
Anne evet ya, lav gelmiş işte bak.
Bakayım Aselmira nerede? Hii, Beşiyor orada.
Orada.
Nasıl gideceğiz oraya? Allah'ım bu lav nereden geldi ya gece gece?
Bilmiyorum.
Kızım kardeşinizi oradan kurtarmamız lazım. Nasıl gideceğiz o tarafa?
Anne. Ya anne her yer lav.
Yastıkların hepsi de orada.
Aa anne keşke burada iki üç yastık olsaydı.
Şey yapalım, evin her yerini arayalım. Yastık bulmaya çalışın bir iki tane, tamam mı? Küçük yastıklardan.
Tamam anneciğim ben yukarı bakıyorum.
Tamam. Sen o tarafa git, ablan da yukarı gitsin. Asel Mira anneciğim bekle bizi, geleceğiz birazdan, alacağız seni. Ya bu lav nereden gelmiş ya? Bahar, Banu Ali biraz acele edin anneciğim. Kardeşiniz orada kalmış.
Anne anne.
Allah, ne oldu? Buldunuz mu? Aferin Banu Ali bulmuş. Bahar sen?
Anne.
İki tane yetecek mi bize?
Anne belki yeter.
Bir dakika sakin olun. Kenara gelsenize, lav var orada. Nasıl gittiniz oraya? Yanacaksınız. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Yok yok.
Bana bakın çocuklar. Ben o yastıkları düzgün bir şekilde atmaya çalışacağım. Siz geçeceksiniz. Kardeşinizi kurtarabilir misiniz oradan? Anneciğim ama çok büyük görev size düşüyor.
Kucağımıza alamıyoruz.
Kucağınıza alıp getirebilir misiniz? Ama siz de çok küçüksünüz. Nasıl alacaksınız? Ben geçebilir miyim acaba?
Anne bak nasıl biliyor musun? Bak ablam tuvaletinden durar, ben ayaklarımdan.
Hayır olur mu hiç öyle şey? Küçük o. Kucakta tek kişinin tutması lazım. Kızlar ilk öncelikle ben yastıkları oraya e, eşit bir şekilde atmaya çalışacağım. Siz atmayın çünkü iki taneden başka yastığımız yok. Başka şansımız da yok. Banu Ali onu sen anneciğim elini tut. Ben bunu attıktan sonra onu alacağım.
Anne ben orada zaten bir tane gördüm. Başka yoktu.
Allah'ım yarabbim başka şansımız yok.
Nerede?
Bunların ikisini atmamız lazım. Dur şunu şöyle.
Anne dikkatli ol.
Tamam. Kızlar bunu çok iyi bir yere koydum. Çünkü e, bir ileri daha bir tane daha yastık koyarsam oradan oraya atlamak kolay olur. Verin anneciğim bunu da. Ay kızım lavlar da iyice yükseliyor mu? Ne yapıyor ya? Durun.
Evet.
Durun şöyle azıcık ilerlemem lazım. Bir dakika. Kızlar oradan oraya atlayabilir misiniz?
Anne anne.
Anne
Ben ben küçüğüm, ben atlayayım.
Sen mi atlarsın? Bir dakika kesin karar verelim.
Evet.
Sen kardeşini oradan kucağına alıp bu tarafa getirebilir misin?
Anne öyle bir deneyelim vardı yap, yapamam.
Tamam hadi bir dene o zaman. Banu Ali çok dikkat et anneciğim, tamam mı?
Çok dikkat.
Şu yastığı anneciğim ayağını dikkatli bir şekilde koy. Hadi hadi anneciğim çabuk dikkat et.
Ay.
Banu Ali dikkat et. Dikkat et. Banu Ali sakin ol anneciğim. Dikkatli ol. Dur. Banu Ali ne oldu?
Sen ileri atlay.
Anne siz de gelin.
Ne?
Anne siz de gelin.
Anneciğim biz nasıl gelelim? Sen varsın yastığın üstünde.
Gelin.
Oradan ileri atlaman lazım.
Anne ablam gelsin.
Ya ablan, anneciğim ablan gelse ne yapacak oraya? Seni bir ileri atlaman lazım. Yoksa ablan geçemez oradan.
Anne ben gideceğim.
Nereye gideceksin? Geri mi geleceksin? Tamam gel. Gel gel gel.
Kızım.
Sakin ol.
Ay!
Elimizi tut. Elimizi tut gel. Gel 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 gel. Atla anneciğim gel. <gasps> Banu Alya son dakikada kurtuldun ya.
Anne ben atladım.
Kızım madem gidemeyecektin niye gitmek istedin ya? Düşecektin neredeyse.
Anne ben güçlüyüm, ben gidebilirim.
Emin misin Banu Ali? Ay Bahar. Anneciğim çok dikkat et dur. Yavaş.
Anne çok şeyler var.
Çok lav var dur. Dikkat etmesin. Bahar dikkat et. Bahar dikkat et diyorum, düşeceksin.
Anne düşecektim ha, çok kötü korktum.
Sakin ol bak. Yavaş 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 ilerle bak. Kardeşin de orada korkmasın, ağlayacak birazdan. Kardeşinizin niye hiç sesi çıkmıyor ya bu arada, uyuyor mu ne yapıyor? Dikkat et Bahar.
Anne ya düşüyor.
Ne oldu? Anneciğim oradan orası çok mu uzak olmuş? Nasıl atlayacaksın?
Anne nasıl atlayacağım ben şimdi?
Bir dakika sen bekle, biz bir yastık falan belki bir şey bulmaya çalışalım Banu Ali'yle.
Anne, anne ben lavın ortasında kaldım. Anne bunlar gittikçe yükseliyor mu bana mı öyle geliyor?
Evet evet anneciğim, seni korkutmak istemedim ama gerçekten yükseliyor Bahar. Sakin ol.
Anne sanki ayağıma değiyor gibi.
Anneciğim tamam sakin ol. Dur. Banu Alya başka yastık var mıydı anneciğim? Her yeri araştır. Kızım geri mi geliyorsun? Ne yapıyorsun?
Ya anne ne yapacağımı bilmiyorum ki. Anne sen orada dur.
Ya tamam.
Ben bir şey yapacağım.
Sen o, sen burada bekle, biz bir yastık daha bulmaya çalışalım. Banu Alya her yeri aramamız lazım. Başka nerede yastık olabilir?
Anne ben şu tarafa gideceğim demek.
Tamam sen bak. Of ben ne yapacağım? Tamam kızım ben ablana bakıyorum, sen araştır. Bahar sakin ol anneciğim. Tamam kardeşini kurtaracağız. Dikkatli ol. Oradan ileriye atlayamazsın Bahar. Anneciğim çünkü ara mesafe çok fazla. Sakin ol. Bekle. O yastığı getireceğiz.
Anne şunu alsam mı?
Ama onun altı yalav olduysa?
Aa, doğru.
Olabilir mi? Öyle deneyelim. Tamam o da mantıklı.
Anne bulamadım.
Yok mu yastık? Bahar anneciğim çok dikkatli bir şekilde alman lazım o yastığı. Çünkü altı lav olduysa hemen yere bırak, tamam mı? Lav değilse hemen al bir önüne at.
Al.
Lav mı? Üstünden tutup atabilir misin önüne doğru?
Ee, birazcık elim yanabilir.
Tamam dikkat et. Dikkat et, al anneciğim onu. Üstünden bak.
Hoplayayım mı?
Ne yap biliyor musun? Üstünden tut. Hoplayabilirsen hoplaman daha iyi tabii ki. Hoplayabilir misin?
Hoplarım.
Tamam hadi dikkatli bir şekilde. Bir, iki, üç atla. Aferin sana Bahar kurtuldu. Aferin anneciğim Bahar.
Anne hadi gelin gelin.
Biz de mi gelelim? Banu Alya önce sen git anneciğim, tamam mı? Arkandan da ben geleceğim. Banu Alya dikkatli bir şekilde. Dikkatli ol anneciğim. Hadi bir, iki, üç atla. Kızım dikkat etsene, lava basıyordun neredeyse. Bahar anneciğim bak aklıma bir fikir geldi. Şu yastıklardan bir tanesini şunun önüne koy. Heh, kardeşin oradan daha kolay geçsin. Banu Alya dikkatli bir şekilde geç. Dikkat et, dikkat et, düşecektin, dur.
Vallahi ya.
Sakin ol.
Dikkatli olun, ben de geleyim.
Dikkat. Anneciğim dikkat, düşecektiniz kızım. Lava düşüyordunuz Bahar. Kardeşinin yanına al. Banu Ali son bir adımın kaldı. Hadi anneciğim.
Ben doğruyorum, ben de Çocuğu istiyorum.
Hayır anneciğim buraya gelemezsin. Buraya gelmen için iki adım bir de buraya atlaman lazım. Orası daha yakın, dikkatli ol.
Bir de üç adım.
Evet dikkatli bir şekilde. Kızım dikkat et. Aferin sana. Kızım hadi kardeşinizi alın gelin bu tarafa. Bahar, Banu Alya hadi bekliyorum.
Anne biz olamayız ki. Biz daha çocuğuz.
Anneciğim saçmalamayın. Hadi bekliyorum burada sizi.
Ya anne biz olamayız diyoruz ya. Ee, daha siz bizim kucağımıza bile vermiyorsunuz.
Doğru vermiyorum ama ben de çok korkuyorum. Kızlar tamam o zaman.
Anne ya.
Ben gelmeye çalışacağım ama nasıl geleceğim gerçekten bilmiyorum ya. Çok uzak mesafe. Kızım siz nasıl atladınız buradan?
Ya anne zar zor da olsa atladık.
Tamam sakin olun şimdi ben geliyorum tamam mı? Ay arkadaşlar şunu atlamam lazım. Bir, iki, üç. Allah kızlar. Ay duramıyorum anneciğim.
Anne, anne iyi misin?
Nasıl duracağım?
Anne iyi misin?
Ay, her yer lav ya. Siz nasıl durdunuz burada? Çok korkuyorum çocuklar.
Evet anne çok korkunç. Biz, ben size söylemiştim.
Doğru anneciğim. Kızım bu lavlar mı yükseliyor ne ya?
Anne yükseliyor tabii anne.
Ay çok korkuyorum. Allah bir tane daha adım atladım. Son bir tane yastığım kaldı. Bahar, Banu Alya nasıl geçeceğim ben buradan ya?
Ya anne ya ufacık bir adım ya.
Tamam. Be, ama elimi tutun tamam mı? Benim elimi tutsun biri. Allah ay Allah ay ay çok şükür.
İyi misin?
Ay çok şükür baksanıza ya şu lava. Kızım bu tarafa doğru mu yükseliyor ne Bahar? Gel bu tarafa gel. Hadi kardeşinizi alıp hemen gidelim.
Aa!
Kızım çocuk nerede? Bahar, Banu Alya.
Anne Tuluma burada bebeğim.
Kızım kardeşiniz nerede?
Anne ya içerideymiş. Biz buraya
Kızım diğer odada mıydı? Biz bu lavdan boşuna mı geçtik? Şimdi karşıya nasıl geçeceğiz?
Evet. Soracağım anneciğim.
Ya kızım beni de bekleyin. Aa Bahar'a bakın arkadaşlar önden önden gidiyor. Bahar beni de beklesene. Ben nasıl geçeceğim buradan ya?
Anne geçersin ya. Ben korkuyorum.
Tamam hadi git. Hadi ben de geleceğim arkandan. Çabuk. Bahar yürü. İlerle anneciğim ilerle. İlerle Bahar.
Ay korkuyorum.
Tamam hadi git. Al. Ay dur. Bak kardeşine bakmam lazım. Banu Alya. Dikkatli ol anneciğim gel. Gel elimi tut.
İyi misin mama ya?
Gel gel. Tam orada bekle dur ben. Şimdi ileri doğru geçeceğim. Bahar ben buradan oraya nasıl atlayacağım ya?
Ya anne atlarsın ya.
Tamam geliyorum anneciğim. Allah! Ay Bahar neredeyse düşüyordum.
Ah.
Banu Alya dikkatli bir şekilde gel.
Anne çocuğu.